Hadi İsmail. Arkadaşlar bugün İsmail videoya giriş yapıyor.
Bana öyle bir talimat gelmedi. <laughs>
İsmail hadi.
Hepinize merhaba. Yok oğlum Yusuf gibi giriş yapıyorum ya. Sen devam et, devam et.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi üç kariyer bölümümüzü, kariyer diyorum, analik bölümümüzün dördüncü bölümündeyiz. Benim kameradan kafam böyle arada çıkmıyor şöyle.
Kameranı düzelt o zaman.
Şöyle bir düzelt.
Yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ay tamam.
<laughs> Arkadaşlar saçım çok kötü. En son arkadaşlar bildiğiniz kadarıyla Kasımpaşa'ya maç yapmıştık. İsmail'le birlikte iki tane onlara sallamıştık.
Yeah. <laughs>
Evet, ye yo oyuncu sohbeti. Beni satmak konusundaki fikrinizi değiştirmenizi sevinirim hocam. Takıma katkıdır bana kendi kendime fırsatı vereceğinizi umuyorum.
Ya oğlum niye rap gibi söylüyorsun?
Ye yo. Merhaba hocam. Amacım şikayet etmek veya kulüpte mutsuz olduğumu söylemek değil. Ancak bundan sonra dönemi neredeyse sona eriyor. Takım yükselmek yeterince oyuncu almadığımız için endişeliyim. Ay, zaten yeterince iyiyiz kardeşim.
Ne diyorsun?
Nelson için transfer teklifi. Las sağ bunu satarsak ne olacak biliyor musun?
on dört milyonla yirmi, hadi yirmiye vereyim.
yirmiye veririz. yirmiye, yirmiye aman geldi Hatice, Hatice.
Bura, arkadaşlar Buğra konuk olamayacağım ağzımdan dolayı. Yani ağzımı bile hareket ettiremeyeceğim.
Hı.
O yüzden onu bile yapamayacağım.
Av o yapacak İsmail'cim. İsmail.
Ya! Aa!
Yaram derinden
Oğlum benim buram acı lan.
Tamam.
Aa.
Olabilir bakalım arkadaşlar. Bu benim birazcık şen şakrak olsun istedim.
Arkadaşlar dişlerim, dişlerim bembeyaz.
Hmm, benim de biraz daha biraz daha böyle olsun.
Değildi.
Evet, enerjik değildim ben, üzüntülüydüm. Akkurt bu sezon ilk golünü attı aslan.
Verdik mi biz yirmi elli sonra? Ben hiç bakmadım.
on sekizi beş yüze verdik. Hemen arkadaşlar adamlarımızın yanıt gerekiyor diyor.
Tamam güzel.
Teklifi gör.
Ya ver şunu bak, ben Berkan'ı vallahi boğazlayacağım en sonunda.
<laughs> İsmail tipe bak ya. Ve gidiyorlar.
Oh be! Bak yemin ederim sen geldiğinde senin e, kapıyı kilitleyeceğim Berkan.
Berkan. Okan'mış. Okan da gitti. Berkan da gitti. Berkan da gitti. İyi bir transfer
Git git
Ve
yaptık.
git git.
arkadaşlar Hatay maçına geçelim.
Şimdi sabahleyin oynuyoruz.
Evet, Hatay Spor.
Bak Akpon karşımızda transfer edecek.
Bakalım şimdi görürüz işte.
Gel. Bakarsın şimdi.
Oraya atmadım ama geçti. Oğlum bu Rashica ne kadar hızlı. Aç oğlum orada. Mertens. Mertens'e kafa vurmayı bekleyen.
Kaan Ayhan orada.
It's been an okay start, but I think these fans are
Biz niye Kaan Ayhan almıyoruz?
Gel.
expecting more from their team, but I don't think we've quite seen them at their best
Uy gel.
Ya.
Abi adamlar. Abi o görünmüyor.
Gel.
Vallahi sağ görünmüyor.
Ya şunu akşam yap ya.
Biz inşallah ekran kaydını açmışızdır.
Açtın mı?
Bakarız.
Kaçıyorum ya. Ya kaçıyorum. Kaç. Aç.
Bağırmayalım.
Aç.
Bağırmayalım. Açtım ama ya.
Dur.
Bir dakika zaten arkadaşlar.
Ya iki kol da bu arada burada git. Bu gol olsaydı.
Evet abi ilk gol benim.
Hemen öyle.
Abdülkerim. Abi sen nesin?
Saça oy. Rüzgar adam. Kaçıyorum.
Yürü. Bir daha Mertens'e.
Açtırma. Ya.
İşte bu.
Hep arkadaşlar Hazard benim adamım ya.
<laughs> Vallahi ya.
Hep Hazard'la atıyorum zaten.
Oğlum Hazard kral bu arada. Bak ben İsmail dedi ki almayalım yaşlı maçlı. Adam üç maçta üç gol attı lan.
Yok abi.
Vallahi billahi. Vur.
Hayır. Lan ben ne yaptım?
Kanka e, vur dedim de.
Vuramadım.
Olabilir. Öndeyiz.
Vur. Mete.
Mertens çok yavaş ya.
Dal.
Oy kırdı bileği.
Ramos'un müca mücadele diyor, müdahale.
<laughs> Ya. Ya ben kadrajım. Benim saçım çok kötü arkadaşlar. Şu tipe bak. Papaz olmuşum.
Ben tıraş edeyim seni.
Vallahi papaz olmuşum. Durmadan bozuluyor.
Arkadaşlar kariyer videolarını da izlemeyi unutmayın. Cansınız. İkinci yarıdayız.
Harbiden.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an neden bahsettiğimizi anlamıyor olabilirsiniz.
Çok büyük bir acı kaybımız oldu.
altı Şubat depreminden bahsediyorum.
Ben var ya arkadaşlar yemin ederim travma yaşadım yani.
Geçmiş olsun dileklerimizi yani.
Travma gibi bir şey oldu. Annem ha haberleri açtı an.
Hmm, gerçekten.
Şaşırdım yani ilk başta yeni uyandığım için. Ya ben niye anlatıyorsam. Neyse.
Konuşalım arkadaşlar yani bunlar bizim gerçekten şeyin meselemiz.
Bu arada arkadaşlar depremzede arkadaşlara hayatını kaybetmiş yani ki
Larımızı evet. İnsanlara Allah'tan rahmet, depremzedelere de sabır diliyoruz.
gel gel
Ve oyunumuzu oynuyoruz arkadaşlar gerçekten İsmail'le o.
biraz troll insan olduğum için arkadaşlar. Neyse.
Neyse böyle kötü şeyler konuşmayalım.
Çok kötü ya.
Çok kötüydü arkadaşlar.
Allah rahmet eylesin. Annesini babasını kaybetmiş kardeşlerimize.
Evet. Tabi biz o duyguyu yaşayamadığımız için bilemeyiz ama
Gel. Size de yine de başınız sağ olsun.
vallahi eğer bizi izleyen öyle insanlar varsa gerçekten Allah'tan sabır diliyoruz yani.
Tüm Türkiye üzüldü. Tüm Türkiye.
Tüm Türkiye'nin içi gitti abi. Yunanistan bizim düşmanımız bile bize şeye geldi yani.
Bütün ülkeler çoğunlukla bu arada.
Tabii canım. Bütün herkes mesela Çin min.
Hepsi.
Gel.
Abi Birinci Dünya Savaşı'nda bize kök söktüren İngiltere bile bize yardım gönderdi. Yani için biraz tarihe gitti de var. Öyle değil mi?
Evet. Gerçekten şu an bile tüylerim diken diken arkadaşlar.
Akut! Bu arada bir yandan da
Bir şey yok, kalk kalk kalk, bir şey yok.
Bura ne yap?
Arkadaşlar bu arada da altmış altı dakika ve oyunumuza dönelim. Acı duygular.
Aa.
Arda Güler'i almışlar. Oğlum Arda'ya bak. Oğlum sen Real Madrid'e gidecektin. Hatay'a niye geldin?
Gel. Çok iyi. Eden Hazard. Hazard.
Gel baba.
Ova. Şöyle. Bir vuruş.
<laughs>
Bura hiç heyecanlanmıyor benim vuruşlarıma ya.
Nelson'u da alalım ya.
Nelson son maçına çıkıyor arkadaşlar bu arada. Çünkü
A pişti te yargına dünya be.
ne diyor Buğra?
İsmail üstte bak. Korner çizgisindeki adama. Çok iyi.
Aç ortanı.
Azar, Azar, Azar. Sol ayaklı değil ya, atamadım.
Bura acaba dereceyi bir tık yükseltsem mi?
<laughs> İsmail bizi öldürmesinler. Dur dikkat et. beş tane yersek ben bir de oyun oynamam. Abi biz beş tane yedik şaka maka ya.
Bu arada çok iyi pas.
Hop.
Buğra tabii ki de değerlendiremiyor.
Ya bir İsrail Reis.
Ne?
İsrail Reis mi neydi o adamın adı? Vur baba.
Nelson son maçı.
Vur baba mala gelsin imana.
Aa İbrahimovic.
Oğlum İbrahimovic'in Hatay'da ne işi var?
Adamlar bir kupa biliyor musun? Ben dedim ya oğlum sana İbrahimovic almışlar. Baksana bak bak benim burada bak tutuyorum.
Tutamazsın oğlum onu, o nasıl bir adam?
Bak zıpladı.
Tabi oğlum dedim yani İbo bu. Şakaya gelmez.
Biz ama çok dalga geçtik ya.
Ee, kanka İbrahimovic'den bahsediyorum ya.
Harbi ya. doksan.
Dakika doksan olabilir arkadaşlar, Hatay yani, bir de İbrahimovic. İyi, iki en azından e, mağlubiyetimiz yok.
Kaçıncı sıradayız biz ya?
Maç sonu röportaj. Akgün Gökalp Taşkın.
Oo.
Yanar gönlümde senin elinden bu yara alamak.
Bak istiyorsun. Beni pişman etme.
Biz mesajlarımızı yazdık. Birinci kim ki?
Fener. Fener.
Oo geliyor Beşiktaş. Oo Kayseri.
Sıcıklarıyla dalmıştır.
<laughs> Yok oğlum aramızda çok fark yok. Bir maç fark var lan. Bir maç yensek kazanacağız.
Ya o zaman hadi Ankara'ya yenilelim. Ya abi şunlar biraz sen buraya
Ve Ankara Gücü maçındayız.
Maça devam edelim.
bir tane atarım.
So back underway here into the second half.
Bir daha sahaya atlarız buraya gidersek.
<laughs>
<laughs> Verir lan bizim takımımız. Bak Apo, Hasan,
And a good challenge to bring that attack to an end.
At, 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 at.
Icardi ile Gel.
İşte adamda hızlı. At.
İşte adamın kızı.
<laughs> Mertens, Mertens, Mertens.
Gel kaçtım. Gel şimdi Rastayla kaçtım. Abicim kaçıyorum kaçıyorum.
Ya girsene şov olurdu ya. F C yirmi dörtte çok giriyormuş böyle şutlar.
İşte F C yirmi dört o. İyi. Oğlum F C değil o. İyi. Aha.
E F C yirmi dört işte.
Gel. Aç. Lan kimseye mi gelmez bir top. Gel.
seksen on.
Gel.
Ay! Oğlum bu kıyafete bak lan.
Ne oğlum? Menemenin kıyafeti.
X, X'e bas, X'e bas, X'e bas.
Ha.
Uzağa atma, yakın. X, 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 X.
Oğlum tamam. Sakin ol ya. Ver, ver lan.
Oy! Abi! Direkt yok ya. Gel baba.
Direkt mi yok? Direkt mi yok? Gel.
Ay! Devam, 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 devam.
Tamam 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 tamam. Buğra altmış üç değil sıfır sıfır kalırsak. Şov yapmaya çalışma. Bir tane atalım öyle şov yap.
<laughs>
Well, a really big transfer story that merits colossal coverage.
İsmail at. At kanka, şov yok, şov yok, şov yok, şov yok.
Vur.
İşte bu.
Ay.
Gel İsmail şaklatalım. Oh.
Elim acıdı lan.
Mertens, şov yok dedim, iki kişiyi çalımladım attım. Bu da abinize krallık olsun.
Kanka. Bütçe girsin ya.
Girsin. Hemen adamları değiştirelim hemen hemen. Abi.
Gidip gidelim.
Ve arkadaşlar Lainez diye bir tane futbolcu bulduk. Ona çok iyi bir transfer teklifiyle gidiyoruz.
Duygularım darmadı.
Bakalım alabilecek miyiz?
Genç yetenek. Hadi lan. Lan ne fark ediyor? Kahvemi üzerine dökeceğim şimdi. <laughs> beş yıl. Genç oyunculara hep böyle şey veriyor.
Bu zaten serbestten alıyoruz bunu.
Ver, ver bin lira. Bin dolar. Tamam git. Serbest biz zaten. Lainez geldi arkadaşlar. Genç yetenek diyoruz. Hiçbir işe yaramıyorlar.
<laughs>
<laughs> Şimdi dur. Bu Fred sen
Hmm, sonra adama Traore gelmiyor.
gelir lan. Gelmiyor mu?
Daha yeni.
Seneye alır, alırız ama.
Seneye değil oğlum, devre arasında alırız bu arada.
Ne yapalım? Bunu kiralayalım.
Satın alma teklifi getirelim.
yirmi ise kaç? on altı mı on beş mi versek? Ha? Dur ben ayarlayayım. Bir dakika, bir kere ben ayarlayayım. Şimdi arkadaşlar ilk defa ben ayarlayacağım.
Bir dakika. Düzenli. Ha. Tamam. Piyasa on beş vere.
Bekle.
Oğlum direkt kaybetme şu adamla. Malını. on altı vererek korktum. Emin misin bak?
Emin değilsek de emin. Tamam.
Aa geldi. Arkadaşlar Fred'i aldık. <laughs> Fenerliler kızmasın. <laughs> Neyse.
Görüşürüz. Yetki verelim alsınlar.
Ama belki alamayacak. Biz, biz alacaktık, belki o alamayacak.
Hmm.
Kabul et. Ya oğlum ne fark ediyor? Al ver şunu ya. Allah Allah. Oha. İki ver ver. Üç. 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 Tamam. Yok. Yok. Sonra alırlar bizim başımıza kalır. Oo. Sal abi oho. Tamam arkadaşlar Fred geldi.
Fred de geldi. Abi. Şey yaparız bunu.
Ben ne yapıyorum?
Oliveira yerine alırız. Oliveira'yı da satarız. Ve Fred.
Boş. Görmek zorunda değilim bu adamı. <laughs> Hep biriyle konuşuyor ya yeter.
Yani oğlum.
Oo bunlar çok yan yana oynasa Torreira'yla.
Tabii oğlum.
Ya, ya Allah'ını çık ya çık çık. Bir maç yapalım.
Sonra arkadaşlar videomuzu kapatalım.
Bitirelim.
Arkadaşlar inşallah videoları beğeniyorsunuzdur. Beğenmiyorsanız da e, nasıl tarz videolar çekmek istediğinizi, nasıl yani videolarda ne yapalım ne yapmayalım.
Like atın arkadaşlar.
Like atın, abone olun, yorum yapın. Bunu da her zaman söylüyorum size.
Paylaşın.
Ve zaten ben e, diğer son videoyu son çek.
Arkadaşlar biz Muslera'nın serbest kalma bedelini sözleşmesini yenilemediğimiz için Düsseldorf serbest kalma bedeliyle Muslera'yı aldı. Gerçekten çok üzgünüz.
Acı bir bakış.
İyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Sevgiler. Bir dahaki FIFA Analik videolarında, bir dahaki W W E videolarında, bütün videolarda görüşmek üzere.
Röportaj yapıyorum.